Evet millet, e, Odin karakteri bildiğiniz üzere buff almıştı ya da nerf mi aldı artık o biraz daha bakış açısına göre değişir. Çünkü e, yeteneklerdeki vuruş sayısını artırmışlardı ama dördüncü yetenekteki elektrik e, hasarında mı enerji hasarında mı ne biraz azalma yapmışlardı. E, hani ondan dolayı nerf mi aldı bu karakter yoksa buff mı aldı orası bile kesin değil ama şimdi e, beraber bu karakteri test edeceğiz. Daha sonrasında zaten e, siz de sonuçları göreceksiniz. Arkadaşlar ben e, bu karakterin C T P'sini geliştirecektim. Artefaktını falan da takacaktım. Elimde şu anda var. E, bilerek takmadım. Öncekine nazaran e, bu karakterde ne gibi değişim olduğunu görmemiz için. E, o yüzden önceki sonuca bir bakacağız. Gene aynı gelişimle oynayacağız. Bakalım bu karakter e, iyi mi olmuş, kötü mü olmuş onu görelim. Daha sonrasında zaten daha güçlü bir gelişim verip e, olmadı gene o şekilde de test edebiliriz. Şimdi Ee, arkadaşlar ilk olarak bu karakteri bir ittifak savaşına test edelim. Bir önceki sonuca da bakalım. Evet, e, arkadaşlar önceki sefer e, Odin karakteriyle aynı günde oynamışım. Birebir aynı gün evrensel ve e, kahraman olması lazım yanılmıyorsam. E, o günde on bir nokta ikilik bir skor çıkmış ama e, çok iyi oynamadığımdan bahsetmişim. Yani biraz daha yüksek olabilirmiş. Ona göre değerlendireceğiz. Aklınızda bulunsun. Şimdi girip bir de yeni haliyle test edelim. Evet, şöyle başlasın. Arkadaşlar bu da şey, bir de e, Odin karakterinde değişen bir diğer şey de beşinci yeteneği artık hızlı bir şekilde iptal edilebiliyor. Yani bu karakter artık daha da hasar dostu bir karakter, onu söylemem lazım. E, öncekinde beşinci yeteneği biraz beklemeniz gerekiyordu. Artık bunu kaldırmışlar. E, tabi bu da oynama açısından biraz daha kolaylık sağlıyor diyebilirim. E, dediğim gibi önceki turda on bir nokta iki yapmıştık. Biraz daha hani e, kötü oynadığımı da varsayarsak on bir nokta beş diyelim biz ona. E, üç yüz bin daha artıralım bakalım. E, yeni kostümde bunu geçebilecek mi? Şey, yeni kostüm diyorum. Yeni halinde bunu geçebilecek miyiz? Şöyle bir de anlamda odaklanmam lazım. Gelsin şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar artık beşinci yeteneği daha hızlı iptal ediyorsunuz. O avantaj sağlıyor size belli noktaya kadar. Evet, iki buçuğu geçtik. Keşke yetenekleri biraz daha hızlı da olsaymış. Bir de arkadaşlar geçen sezonda e, şok istiyormuş bizden. Bu sezonda yakma istiyor. Öyle ufak bir fark var. O yüzden bu karakterin kategori dört yeteneğini kullanmak zorundayız. Önceden böyle bir zorunluluğumuz yoktu. Onu da söylemem lazım. Çünkü Odin'in pek çok yeteneğinde elektrik hasarı veriyor zaten. Güzel, yediyi geçtik.
Evet, şöyle biraz dolanalım. Hasarımın durduk yere devreye girmesini istemiyorum arkadaşlar. O yüzden oh, bu hiç iyi olmadı. İşe bak, iptal edemedik. <laughs> Bir tekrar başlatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gene benzer bir noktaya gelip başlattım. Şöyle devam edelim. Evet, şöyle biraz duralım. Güzel. on milyona doğru gidiyoruz. Yine arkadaşlar e, maçı baştan almak istemedim bu arada. Yani gereksiz uzatmaya gerek yok. Çünkü bu karakteri daha baş düşmana falan da test edeceğiz. O yüzden şimdilik bu şekilde devam edelim. on milyonu geçtik. Evet. Şöyle biraz bekleyeceğim. Güzel. Oo, ortaya mı atladım? Bu da atlayıp duruyor ya. <laughs> Sinir bozucu. Evet. Hemen hemen on biri geçtik denilebilir. Hala da vaktimiz var. Güzel. on bir nokta iki, on bir nokta üç, on bir nokta beş. Şöyle biraz bekleyelim. Evet, on bir nokta sekiz, on bir nokta dokuz ve <laughs> hemen hemen on iki milyon. Evet arkadaşlar, yok nerf değil ya, nerf yememiş. Yani tamam, hasarını biraz düşürmüşlerdi ama vuruş sayısını artırmışlar. Ee, üstüne bir de beşinci yeteneği hızlı iptal edilebilen bir yetenek yapmışlar. Ee, bu sayede de hasarı artmış, evet. Bir tık, çok değil, çok büyük bir fark görmedim ama bir tık daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Ee, bence iyi olmuş. Şimdi arkadaşlar bence şey yapalım, hani e, bu karakteri normal haliyle direkt baş düşmana test etmiştik ya, bence bunu biraz daha güçlendirelim. Şöyle Odin şey, e, şeyini takalım. Neydi onun adı? Artefaktını takalım bu karakterin. Yani artısını bassaydık da iyi olurdu ama basabilir miyiz ki?
Zaten altınım da yok ya. Neyse tamam yeter, artı ikide dursun. Arkadaşlar altınımı bu arada ne sömürdü derseniz normalde bende çok altın olur. Bu Kang var ya, bu Kang beni tüketti ya. Nerede o? Bu bende altın falan bırakmadı arkadaşlar. Altın hep ona gitti yani, merak <laughs> edenler olursa söyleyeyim onu. Ee, Odin nereye kayboldu? Evet. Bir de C T P'sini geliştirelim bu karakterin. Şöyle dönüştürme diyelim. Şu an acaba bunda bir etkinlik var mı? Bir bakalım etkinlik var mı diye kontrol edeceğim. Yok gibi görünüyor. Tamam, şöyle bir geliştirelim bence. Evet. Tamam. Umarım kötü bir özellik almam. Çünkü altınım yok. Değişim de atamam. Evet. Kötü aldık ya. Arkadaşlar değişim atamam. Maalesef bu şekilde test edeceğiz. Çünkü dediğim gibi altınım da yok. Ee, bir böyle güzel bir gelişimle test edelim demiştim ama artık e, bu şekilde idare edeceğiz. Ee, yani gene güzel. Gene öncekinden daha iyi ama üst değeri iyi gelseydi daha iyi olurdu. Şimdi biraz da baş düşmanda test edelim. Bakalım ne kadar hızlı tamamlayabiliyoruz. Evet, ilk olarak şöyle bir null'dan başlayalım arkadaşlar. Test edebildiğim en yüksek seviyesine girdim. yetmiş dokuzuncu seviyede. Bakalım ne kadar iyiymiş. Gayet iyi gidiyoruz. Arkadaşlar ama benim fikrimi soracak olursanız, ya gerçi gene videonun sonunda söylerim ama ben olsaydım, sizin yerinizde olsaydım Odin'i kategori dörde basmazdım. Niye diyecek olursanız da kategori dört ile seksen seviye halinde, yani kategori üç halinde çok büyük bir fark yok. O yüzden de ben çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Bence seksen seviyede gayet işinizi görecek. Yani ben hani şey olsaydı, sizin hesabınız bende olsaydı, işte malzemem falan az olsaydı örneğin, e, Odin'i K dörde basmak yerine, kategori dörde basmak yerine daha elzem bir karakteri kategori dörde basmayı tercih edebilirdim. Çünkü Odin zaten sizi seksen seviyede de yeterince tatmin edecek yani. Yeterli bulacaksınız karakteri, onu söyleyebilirim. O yüzden bence gerek yok ama tabii ki gene siz bilirsiniz. Şöyle geleyim şuraya. Hani bazı karakterler vardır arkadaşlar oyunda. Bu karakteri kategori dörde basmadan adam akıllı kullanamazsınız. Hani güçlüdür ama kategori dörtte güçlüdür. Ama mesela Odin öyle değil. Odin seksen seviyede de güçlü. Yani seksen seviye ile arasında çok bir fark yok. Şey yönünden. Kategori dört. E, kategori dört ile seksen seviye arasında çok hasar yönünden büyük bir fark yok. O yüzden hani ben çok basılmasını basılması gerektiğini düşünmüyorum, en azından öyle söyleyeyim.
Yani onun yerine daha güzel karakterleri kategori dörde kasabilirsiniz. Ne gibi mesela Jean karakteri varsa elinizde. Şu an oyundaki yani en sağlam karakterlerden biri, en sağlamı bile olabilir. O basılabilir. Adam Warlock falan basılabilir. Yani ben olsam gider onları kategori dörde basarım. Onlara öncelik veririm. Çünkü kategori dört malzemelerini bulmak da kolay değil. Evet arkadaşlar, iki dakika elli yedi saniye gibi gayet de güzel bir vaktimiz kaldı. İyi, iyi bir şekilde <laughs> tamamlanabiliyor yani. Ee, arkadaşlar baş düşmanda yeteri yani aslında daha da test edebilirim ama bence gerek yok. Bence bu karakteri bir de Dormammu'da de-, deneyelim. Çünkü Dormammu'da görmek isteyen arkadaşlar da oluyor. Baş düşmandan sıkılan arkadaşlar da var. O yüzden bence baş düşmanlı yeterli şimdilik. Bir de Dormammu'da deneyelim. Daha sonrasında videoyu yavaştan şöyle rastgele bir takımla gireceğim. Hiç uzatmayacağım. İyi bir destek yok mu başka? Ee, ne bileyim, Sif kullanalım işte. Şöyle başlasın. Son olarak bir de Dormammu'da test edip videosunu yavaştan bitireceğiz. Arkadaşlar şey diye düşünebilirsiniz, işte senin Odin'de e, gelişmiş öfke var, hani bayağı güçlü oldu falan filan, biz o kadar geliştiremeyiz diyebilirsiniz ama arkadaşlar öfke C T P'nin üst değeri o kadar kötü geldi ki yokmuş gibi de <laughs> düşünebilirsiniz aslında. O yüzden çok dert etmeyin yani o kısmı. Evet. Biz, oo, çok iyi ya. Evet, Dormammu da güzel gerçekten. Bakalım ikinci fazla da böyle mi ama Dormammu da şimdilik çok iyi. Yani öfke yönünden değil de belki artefakt biraz fark ettiriyordur. Artefaktını taktık. Şöyle gelelim. Dediğim gibi arkadaşlar artık beşinci yeteneği beklemenize gerek yok. Hızlıca iptal edin gitsin. Çünkü artık hemen iptal edilebilen bir yetenek. Evet, umarım ölmeyiz. Güzel. Bu arada bayağı iyi gidiyoruz. Evet, tek rotasyonda bitireceğiz diye tahmin ediyorum en azından.
Güzel. Arkadaşlar sekiz dakika yirmi iki saniye gibi de ekstra güzel bir süremiz kaldı. Dormammu hakkında şunu söyleyebilirim. Bence şu anda oyundaki en sağlam Dormammu karakterlerinden biri. En sağlamı demek biraz fazla olur. Çünkü çok güzel karakterler var Dormammu'da. Ama en sağlamlarından biri. Yani o konuda emin olabilirsiniz. Oldukça iyi Dormammu'da. Ee, İttifak Savaşı'nda da zaten meta olduğunu söylememe gerek yok. Gayet güzel. Ee, hani onun dışında baş düşmanda da yeteri kadar iyi, gayet güzel. Ama ben hala arkadaşlar dediğimin arkasındayım. Bence sek-, yani kategori dörde basmaya gerek yok. seksen seviye hali sizi gayet tatmin edecek. O, o halindeki hasarı da iyiydi yani. Ee, bir de arkadaşlar nerf mü yoksa buff mı almış diye soracak olanlar varsa da bence bir tık gelişim var. Bence karakter biraz daha iyi şu anda. Yani buff almış diyebiliriz. Ee, arkadaşlar gelişimden bahsedecek olsak kostümü destansı özel ekipman olarak Yüce Öfke C T var. Üst değeri oldukça kötü geldi. Değiştireceğim daha sonra. Artefakt olarak kendi artefaktı var. S sekizleri full, kızgın halkın gücü getirmişim. Türünü beşe kadar basmışım. Yetenekleri full. Karakter ekipmanı kısmında çiftler saldırı var. Odin Rusu yok. Detay kısmında gerekli P V özellikleri full. Evet millet, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.